Başladı abi, tamam. Gel abi gel. Evet değerli izleyenler, bugün yirmi bir sekiz iki bin on iki günlerden pazar, pazartesi arkadaşlar, günlerden ne?
Gitti yine kayıplar kaçtı. Ne aldı gitti?
Pazartesi. Evet değerli izleyenler, işte gördüğünüz gibi bayramın birinci, ikinci günü şu anda Deren'deyiz.
Çekeceğiz mi?
Değerli arkadaşlarımız, Dinçel ailesi hep beraber herkes ne yapıyoruz?
Gitmemiş.
Kebap yiyoruz. İşte gördüğünüz gibi şimdi kebapları dağıtıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen kebapları alalım alalım. Herkes birer tane birer tane oradan veriyorsun. Özlem, evet. Özlem hemen bak, bırak onları.
Vardı Melahat.
Mecburen yiyeceğiz. Abi şimdi sen tutuyorsun onu. Yengeciğim buyur, bir tane de şöyle sana verelim. Wow wow wow. Evet, prensesimiz de burada gördüğünüz gibi değerli izleyenler. Şu anda çekimimiz devam ediyor. Kameramanımız böyle yaklaşıyor. Ne yapıyoruz? Burada kebaplar yapılıyor. Evet değerli arkadaşlarımız Derya Hanım, Eren Beyler, Yasin Beyler de burada kebapları hazırlıyorlar. Şimdi buradan birer tane alıyorsunuz. Siz böyle şöyle bir güm diye hemen kütletiyorsunuz. Evet, kameramanımız şimdi orayı çekiyor. Oradan yavaşça kebapların başına geliyor. Pişenleri hemen alıyoruz. Buradan ne diyoruz?
Dur bir tane şunlardan ver, ben sana vereceğim.
Mecburen.
Ya bir dur.
Hayatım ben şuraya götüreyim bak. Dur. Evet arkadaşlar, şimdi bir komşularımız var. Onları da götüreceğiz.
Ya.
Evet arkadaşlar. Göz hakkıdır, göz hakkıdır. Şöyle verelim. Birer tane şöyle alın. Afiyet şeker olsun. Rica ederiz. Evet değerli izleyenler, işte gördüğünüz gibi kameramanımızın sayesinde siz değerli izleyenlerimizi Deren'deki etkinliklerimizi gösteriyoruz.
Doğan Bey buyurun.
Tabii muhakkak sizler de sizler de e, istiyorsunuzdur. Sizlere de getireceğiz. Şimdi köftelerimiz geldi.
Buyurun efendim.
Köftelerimizi aldık. Yavaş yavaş bunları da koyuyoruz.
Ya.
Pişmemiş daha.
Pişmiş ya.
Hı. Onun arasından
Pişmiş ya.
Pişmiş
Al ya.
kaldıramayız.
ya, nasıl pişmemiş ya, bakayım dur.
Kaldıramayız mı?
Hayır.
Ya pişmiş, nasıl pişmemiş ya?
Doğuş bunu açıktı mı?
Al.
O devam ediyor abi. Onu aç bakalım.
Buna diyeceğiz. Buna diyeceğiz.
Ha ya.
Abo döktü tuzu.
Gel gel bu yanı gel de burada yeter.
Gel.
Ver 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 sen bunu.
Abi onu dizmeyeceksin.
Heh.
O dönmez. Onu maşayla çevireceğiz ya da çatalla.
Abi biz buradan döndüreceğiz. Bak şimdi bak bak.
Hayır hayır buradan döndüreceğiz sen.
Bak şimdi sen iyi bak. Sen dolan abi. Tahsin abi sen dolan.
Gel de gel.
Sen tereciye tere satma.
Kameramanımız durmadan böyle çekim yapıyor.
Yok yok bundan kalkar.
Siz bilirsiniz diyen gitti, ben çekiliyorum.
Bundan kaldıramayız anne.
Köftelerimizi diziyoruz. Kebaplar yanmasın Yasemin Hanım.
Yok nerede bir şey etmiş ki şu yanmış.
Onu da verelim arkadaşlarımız yesinler. Melahat Hanım.
Yes.
Koyalım mı daha?
Ne oldu oğlum?
Başka telimiz var mı?
Yatıyor ya. İnsan şurada yatar mı ya?
Var var burada bir tane temiz daha var.
Ha.
Tamam, o teli de verelim abi. Tamam Melahat Hanım sen onu kapat. Onları kaldıralım hemen, şunun üzerine alıyoruz.
Araba da yatıyor ya.
Peki.
Tamam.
Tamam.
Ya öbür şu şeyler gelmedi ya. Çocuklar gelsin ondan sonra şey yapalım.
Dur onlar da var, onlar da onlar kalsın ya.
Ben bu işten hiçbir şey anlamadım.
Hani Yusuf amcamlara bıraktınız mı?
Var var daha var.
Bu evden diye hiçbir şey anlamadım.
Ha şurada var ya yanım.
Nasıl anlamadım? Babama vermediniz mi? Kameramanı besleyin. Doğan abi kameramanı besledin mi?
Buyur.
Kameramanı besledin mi?
Burada var da.
Evet besledim. Kameramanımız çekiyor. Konuşsanıza ya, bir şeyler
Burada var da.
Ben hiçbir şey anlamadım diyor abi.
anlatın ya. Evet ya. Evet değerli izleyenler, işte gördüğünüz imalathane burada. Bir, biraz önce belediye ekipleri geldi. Pas geçtik. Her şey normaldi.
Hı hı.
Bir yaramazlık yoktu. Tertemiz. Hijyen kontrolü falan hepsi e, tarafımızdan sağlanıyor. Görüyorsunuz.
Ya peçeteyi çalmadık mı ki?
Evet, şimdi çayımızı demledik gördüğünüz gibi. Yemeklerimiz hazırlanıyor. Değerli misafirlerimizi bekliyoruz. Sayın Celal Beyler, Yusuf Beyler.
Ya dur. Dur.
Arkadaşlar çöp şişleri atmıyoruz.
Tavuğu koyalım da.
Koyalım, onlar geç pişer, evet.
Tavuk ola dursun ha.
O zaman şöyle yapalım hemen. Şunu açalım.
İkinci sırayı bırak. Üçüncüyü alma.
Al Milas. He?
Buyurun. Sonra onları rica edelim biz.
Tavukları koyalım da. Hani bizim mangal nerede?
İşte bu köfte koyduk ona.
Mangal mangal.
<laughs> Ele güne karşı.
Mangal değil.
<laughs>
Anne var bende var. Amcamlara şey yaptınız mı?
Doğuş.
Buyur abi.
Bu otomatik kendi tarıyor herhalde.
O çekim yapıyor abi, videoda olduğu için.
Hani bizim mangal nerede?
He.
Getirmedin mi?
Mangal getirmedim. Telimiz var. Böyle teli koyacağız hayatım.
Öyle teli niye koyuyorsun? Şuna koyalım.
İşte buna koyacağız. Buradan yapacağız. Sen şimdi koy onu.
Al Eraycığım.
Diz buraya.
Çek kafana.
Ben bulaştırayım mı sen bulaştır buraya? Evet.
Bunları iri iri yaptım bebe.
Olsun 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 olsun. Evet Eraycığım sen de, evet gördüğünüz gibi şu anda tavuklara sıra geldi.
Allah'ını seversen çok batırma artık.
<clears throat> Tavukları yapıyoruz.
Yeter daha.
İnşallah bunlar da pişer şimdi.
Pişer şimdi.
Kemikli falan böyle herkes ayıklayacak tabi. Çok güzel. Şey, saç dökülür yavrum.
Ha şeyine.
Father, I'm finishing.
Tamam. Tamam yeter. Evet değerli izleyenler, işte programımızın bu bölümünde de siz değerli izleyenlerimiz karşınızda gördüğünüz gibi Sayın Tahsin Dinçel ve oğlu Yasin Bey çok güzel mengen oyun havasıyla bu işi renklendiriyorlar Deren'de.
Arkadaş ben de göbek istiyorum ya.
Evet değerli izleyenler, görüyorsunuz bu güzellik, bu muhabbet, bu şevk nerede var diyoruz? Deren'de, Mengen'de var diyoruz. Hep beraber alkışlıyoruz.
Çıktım vallahi.
Hoppa! Hoppa!
Ay sizin yapacağınız buydu ya.
Tamam bırak bırak onları bırakalım. Siz devam edin, bırakalım onları.
Evet. Niye çengelini takmadılar mı?
Çengel ikide fırlayıp duruyor.
Onlar gitti, tamam onları katma.
Yok bir şey ya.
<laughs>
Aman çok sessiz ha.
Genelde hepsi bunlar mengel okulunda bu aşçılık mı okuyorlar ya?
Evet aşçı. Aşçı.
Zaten o yüzden diyorum.
<laughs> Woo!
Mermi yok, bir şey yapılmaz anne, ne olacak? Allah Allah. Adam serbest daha Allah Allah.
Ay ne demek serbest bir şey yok. Hayır.
Hayatım kuru sıkı onlar. Onlar mermi değil.
Böyle şey olmaz abi ya.
Tamam, okey, okey, okey. Tamam, tamam.
Neyse burası geldim ben biraz dinleyeceğim.
Tamam. Şu anda kayıttayız değerli izleyenler. Gördüğünüz gibi silahlar, milahlar. Erzurumlu gelinimizin hiç sesi çıkmıyor. Orada çok at yok.
Ne yapayım, bakıyorum öyle onlara.
He. <laughs>
Al da gel yavrum, al gel. Al gel.
Evet, e, diğer grubumuz da geldi şu anda. Onları da çekiyoruz. Kebaplarımız da pişiyor.
Yasemin. Hadi bebeğim.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim. Kayıttayız şu anda.
Hayırdır kardeşim? Yan köyü uğramışlar mırlama yemeğe. Nereye? Kuymak yemeye gitmişler. Muğla, kuymak ne varsa yemişler. Değişseler arayalım.
Olur.
Şunu da şunu.
Hadi gel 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 gel. Koş koş.
Şunları biraz.
Ekmek var burada.
Yo ekmeğe ekmeğe ya. Dilekçim hiç bayat mı? Getir üstüne basalım şöyle.
Ustam gel. Olur.
Dilimleri.
Abi onu niye öyle yaptın?
Parçalanıyor ekmekler ya.
Üzerinde yapmadın.
Ya tencereye mi aldın?
Ekmeği tek tek olmaz.
Ne alacaksın?
Tabağa. Tabağa koyalım.
Abi tuz atalım. Tuz attınız mı? Anne tuzuna şişir.
Neredeydi?
Hey be.
Celal. Annem sipariş etti.
Bir saniye.